CHP
Grup Başkanvekili Özgür Özel, Trabzonlu bakanları, AK Parti Trabzon milletvekillerini ve Büyükşehir ile Ortahisar Belediye Başkanlarını, TBMM'de düzenlediği toplantıda hafif raylı sistem üzerinden eleştirdi.
CHP lideri ve Millet
İttifakı Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu'nun Trabzon mitingi öncesinde AFAD'ın yaptığı açıklamalara tepki göstererek açıklamalarına başlayan CHP Grup Başkanvekili Özgür Özel, AFAD Genel Başkanımız Trabzon mitingi öncesi Trabzonlulara fırtına uyarısında bulundu. Çatılar uçacak aman miting gitmeyin. Fırtına var, başınıza bir şey gelir.
Bakıyorsunuz.
Meteorolojide öyle bir uyarı yok. AFAD'da var. Trabzon'da AFAD'ın dediği fırtına olmadı ama Kemal Kılıçdaroğlu fırtınası oldu.
Ekrem İmamoğlu
fırtınası oldu. AFAD fırtınayı gördü, gelecek güzel günleri de, müjdesini de Trabzon'dan bütün Türkiye gördü. Kamu gücünü bir partinin yararına, bir adayın aleyhine bu kadar aşikar kullanan, yalana sarılan, kurumları yalana alet eden bu anlayıştan hesabı milletimiz soracak, eleştirilerinde bulundu.
Bize beceriksiz
diyenler Trabzon'a bir hafif raylı sistem YAPAMADILAR. Trabzonlu bakanları, AK Parti Trabzon milletvekillerini ve Büyükşehir ile Ortahisar Belediye Başkanlarını da eleştiren Özgür Özel, AFAD'ın görülmesin, konuşulmasın, yapılmasın, denen mitingden bir spotu burada büyük bir memnuniyetle tekrar etmek isterim. Genel Başkanımız diyor ki, CHP icraat yapamazdı, diyorlar.
Bakın
Trabzon'da 10 tane AKP'li var. 4 bakan, 4 milletvekili, Merkez İlçe Belediyesi 10'da, Büyükşehir 10'da, 10 tane AKP'li Trabzonlu, Trabzon'a bir tane raylı sistem yapamıyor, bir tane Trabzonlu Ekrem İmamoğlu, İstanbul'da 10 metroyu birden inşa ediyor.
Bize beceriksiz
diyenler Trabzon'a bir hafif raylı sistem yapamadılar. Yıllardır konuşuluyor, Trabzon trafiği kilit, 10 tane AKP'li Trabzonlu, Trabzon'a bir tane raylı sistem yapamıyor, bir CHP'li Trabzonlu İstanbul'a 10 tane yapıyor.
İcraatsa
budur, güvense budur, gelecekse budur. Açıklamalarında bulundu.